Bir gülüşü vardır yakar yandırır Resulün cemali ayı utandırır Öyle bir sevdaya atar yandırır Özledim Resulü görecek miyim Öyle bir sevdaya atar yandırır Özledim Resulü görecek miyim ağlaya, ağlaya, bir ömür biter Resulün Cemali canıma yeter yokluğu dünyada bir bitmez Keder özledim Resulü görecek miyim yokluğu dünyada bir bitmez Keder Özledim Resulü görecek miyim? götürecek Güneşleri alıp sersem önüne Rabbim sade et gelsem yanına affet beni deyip düşsem yoluna özledim Resulü görecek miyim? Affet beni i̇nşallah. deyip düşsem yoluna özledim Resulü görecek miyim? Sallallahu ale Muhammed Sallallahu ale